Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber paçanga böreği yapacağız. Oldukça doyurucu ve lezzetli bir tarif. Hiç de zor değil. Ee, sizler de hazırsanız hemen malzeme listeme göz atmak istiyorum. Öncelikle bir paket yufkam var. Siz e, miktarını azaltabilirsiniz. Ee, biz kalabalık olduğumuz için biraz miktarı fazla tutuyorum. Ee, yufkalarımı ortadan dörde böldüm ve bu şekilde hazırladım. Ee, iki yüz gram e, çemensiz pastırmam var. Bir adet çok ince ince doğranmış domates, üç adet yeşil sivri biber, bir adet de kırmızı kapya biber var. Tabii ki biberlerin çekirdeklerini çıkartıyoruz ve soteliyoruz. Bu şekilde böreğimiz daha lezzetli oluyor. Yaklaşık iki yüz gram da rendelenmiş kaşar peyniri kullanacağız. Kızartmak için sıvı yağına ihtiyacımız var. Börekleri sardıktan sonra uç kısmını kapatmak için de birazcık suya ihtiyacımız var. Sizler de hazırsanız hemen yapımına geçebiliriz. Evet, şimdi karıştırma kabımın içerisine bütün malzemelerimi alıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken husus, bütün malzemelerin çok küçük küçük doğranmasıdır. Paçanga böreğinin özelliği budur. Ardından rendelenmiş kaşar peyniri de ilave ediyorum ve bütün malzemeyi harmanlıyorum. Evet, iç harcımız artık hazır, bu şekilde olacak. Bunu bir kenara alalım ve yufkalarımızı sermeye başlayalım. Evet, üçgen şekilde sermiş olduğum yufkanın içerisine bolca malzememden ilave ediyorum. Evet, uç kısımlarını şu şekilde kıvırıyorum açılmaması için. Ve bakın şu ebatlarda sigara böreği sarar gibi biraz genişini düşünün. O şekilde sarıyorum. Ucunu hafif suya bandırıyorum ve kapatıyorum. Evet, bütün malzememiz ve yufkamızla aynı işlemi tekrarlıyoruz. Dediğim gibi sigara böreğinin kalınını düşünün. O şekilde hazırlıyoruz. Evet. Hiç önemli değil yufkanın yırtık olması alt kısımda. Evet, ucunu suya bandırıyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde olması gerekiyor. Evet, böreklerimiz artık hazır. Böyle geniş geniş irice sardık. Ee, servis yaparken zaten ikiye böleceğiz. Şimdi mutfağa gidiyoruz ve kızartma işlemine başlıyoruz. Evet, tavamı ateşe koydum. İçerisine sıvı yağını ilave ettim. Şimdi böreklerimi diziyorum ve arkalı önlü dikkatlice pişiriyorum. Evet, böreklerimiz artık pişti. Pişen böreklerimizi mutfak havlusu serdiğimiz Tabağın içerisine alıyoruz. Fazla yağının sızılmasını sağlayacağız bu şekilde. Bütün hepsini bu şekilde pişirelim ve sunuma hazır edelim. Evet, paçanga böreklerimiz artık hazır. Nasıl muhteşem görünüyorlar. Tadı efsane. İster sabah kahvaltılarında ister beş çaylarınızda dilediğiniz vakit tüketebileceğiniz hafif böyle pizza tadında ama çıtır çıtır, fazla yağ da çekmiyor. Muhteşem bir lezzet. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Ee, bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.